Merhaba, Habermatik kanalına hoş geldiniz. Her gün dünyayı ciddiye alan yeterince insan var. Biz biraz gülümseyerek anlatıyoruz. Abone ol çünkü burada haber kadar insanlık da konuşuluyor. Hadi bakalım çayını al, rahatına bak, haberlerimize geçelim. Çay pilim gütlüyorlaks. Bu sözle bugünün yoğun gündemine başlıyoruz. İlk bölümümüzde dünyayı diken üstünde tutan ve hepimizi etkileyen küresel gerilimlere odaklanıyoruz. Dünya, Ankara'dan Kiev'e kritik uyarı, Rusya, I N F anlaşmasını bitiren füzeyi cephede kullandı. Ukrayna Dışişleri Bakanı Andriy Sybiha, Rusya'nın Ukrayna'daki hedeflere karşı dokuz M yedi yüz yirmi dokuz füzesini kullandığını doğruladı. Bu, nükleer bir kriz potansiyeli taşıyan bu füzenin ilk kez bir çatışmada kullanıldığının teyit edilmesi anlamına geliyor. Detaylar, Sybiha, Reuters'a yaptığı açıklamada NATO'nun S C C sekiz olarak kodladığı bu füzenin son aylarda on beş kez kullanıldığını belirtti. dokuz M yedi yüz yirmi dokuz füzesi beş yüz ila beş bin beş yüz kilometre menzile sahip, nükleer veya konvansiyonel başlık taşıyabiliyor ve iki bin on dokuzda A B D'nin orta menzilli nükleer kuvvetler yani I N F anlaşmasından çekilmesine neden olan sistemin ta kendisiydi. Bu gelişme, küresel güvenlik mimarisi açısından son derece kritik bir dönüm noktasıdır. Rusya'nın bu adımı, I N F anlaşmasının fiilen sona erdiğini ve yeni bir silahlanma yarışının kapısını araladığını gösteriyor. Olası sonuçlar arasında NATO'nun Avrupa'daki füze savunma sistemlerini yeniden gözden geçirmesi ve Rusya ile Batı arasındaki gerilimin askeri boyutunun daha da artması yer alıyor. Bu durum, Ukrayna'daki savaşın bölgesel bir çatışmadan çıkıp küresel bir silahlanma krizine dönüşme potansiyelini artırıyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Dünya, A B D'den Çin'e stratejik hamle, Filipinlere füze yığınağı. Amerika Birleşik Devletleri sürekli ortak tatbikatlar kapsamında Filipinlerin kuzeyine asker ve gemi savar füzeler konuşlandırdı. Bu hamle, A B D'nin Çin'in bölgedeki askeri genişlemesine karşı koyma ve Tayvan'ı savunma planlarının önemli bir parçası olarak görülüyor. Detaylar. Konuşlanma özellikle Bashi kanalı çevresinde yoğunlaşıyor. Peki bu kanal neden bu kadar önemli? Çünkü Çin'in Tayvan'a olası bir saldırısında Çin savaş gemilerinin Pasifik Okyanusu'na açılan kapısı burası. A B D bu kapıyı kontrol altında tutarak Çin'in alan reddi stratejisine karşı kendi alan erişimi stratejisini güçlendiriyor. Bu askeri yığınak, Pasifik'teki jeopolitik gerilimi tırmandıran somut bir adımdır. Kamuoyunda bu tür hamlelerin bölgedeki istikrarı mı sağlayacağı yoksa yanlış hesaplamalar sonucu çatışma riskini mi artıracağı tartışılıyor. Olası sonuç, Güney Çin Denizi'ndeki askeri hareketliliğin artması ve bölge ülkelerinin Çin-A B D rekabetinde taraf seçmeye zorlanmasıdır. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Silahların gölgesinden çıkıp şimdi krizlerin insani yüzüne, doğal afetlerin ve siyasi kararların arkasında bıraktığı asıl bedele odaklanıyoruz.
Dünya, Karayipler'de yıkım, Melissa kasırgası can kaybını yetmişe çıkardı. Karayipler'de büyük bir trajedi yaşanıyor. Ekranda gördüğünüz yetmiş rakamı, Melissa kasırgasının neden olduğu yıkım ve sel felaketi sonucunda hayatını kaybeden insanların resmi sayısı. Detaylar, en büyük can kaybı yoğun sel baskınlarının yaşandığı Haiti'de rapor edildi. Jamaika, Haiti ve Küba gibi ada ülkelerini vuran Melissa kasırgası, son yılların en şiddetli Atlantik fırtınalarından biri olarak bölgenin altyapısına ve ekonomisine büyük zarar verdi. Can kaybının yüksek olması, özellikle Haiti gibi kırılgan ekonomilerde iklim değişikliğinin ve doğal afetlere karşı hazırsızlığın yıkıcı etkilerini bir kez daha gözler önüne seriyor. Bu tür felaketler, yoksul ve gelişmekte olan ülkelerdeki toplumsal ve ekonomik eşitsizlikleri derinleştiriyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Dünya, Rio'da kanlı polis baskını, ölü sayısı yüzü aştı. Karayipler'deki doğal afetin ardından şimdi de Brezilya'da insan eliyle yaratılan bir trajediye bakıyoruz. Ekranda gördüğünüz yüzden fazla sayısı, Rio de Janeiro'daki bir gecekondu mahallesinde uyuşturucu çetelerine yönelik düzenlenen baskında hayatını kaybedenleri ifade ediyor. Detaylar. Bu, Brezilya tarihindeki en kanlı polis operasyonu olarak kayıtlara geçti. Polis, operasyonun Kızıl Komuta çetesine karşı başarılı bir hamle olduğunu savunurken, hayatını kaybedenlerin aileleri ve insan hakları örgütleri polisin yargısız infaz yaptığını iddia ederek protestolar düzenledi. Bu olay Brezilya'daki güvenlik ve insan hakları ikileminin trajik bir örneğidir. Hükümetler suçla mücadele baskısı altındayken bu tür kanlı operasyonlar devletin şiddet tekiliği ve hesap verebilirliği konusunda ciddi sorular doğuruyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Kürt coğrafyası. İran'da insan hakları alarmı, dört Kürt aktivist gözaltında. Güvenlik güçlerinin aşırı şiddetinden şimdi de keyfi gözaltılara geçiyoruz. Bir insan hakları gözlem örgütüne göre İran'da yaşayan dört Kürt aktivist güvenlik güçleri tarafından gözaltına alındı. Detaylar, gözaltıların herhangi bir tutuklama kararı olmaksızın yapıldığı bildirildi. Bu olay, İran'da Kürt hakları aktivistlerine yönelik baskının devam ettiğini gösteriyor. Bu tür keyfi gözaltılar, İran'daki azınlık hakları ve ifade özgürlüğü konusundaki endişeleri artırıyor. İran'da Kürt ve diğer etnik azınlıklara yönelik baskılar, bölgesel istikrarsızlık potansiyeli taşıyan bir insan hakları sorunudur ve Tahran yönetiminin iç muhalefeti bastırma çabalarının bir parçası olarak görülmektedir. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Dünya, Trump'tan mülteci kabulüne tarihi kısıtlama. Tavan beş bine indi. İnsan hakları ihlallerinden bahsederken A B D'den gelen bu haber oldukça çarpıcı. Ekranda gördüğünüz beş bin, Trump yönetiminin iki bin yirmi beş mali yılı için A B D'ye kabul edilecek mülteci sayısı için belirlediği yeni tavan. Detaylar. Bu, A B D tarihindeki en düşük mülteci kabul tavanı oldu. Önceki yıllarda on binlerce mülteci kabul eden A B D'nin bu kararı, küresel insani yardım ve mülteci politikaları açısından büyük bir değişimi işaret ediyor. Bu karar, A B D'nin göç ve insani yardım politikalarında izlediği önce Amerika yaklaşımının en keskin yansımalarından biridir. Karar, uluslararası insan hakları örgütleri ve Demokrat Parti tarafından sertçe eleştirilirken, Trump'ın destekçileri tarafından ulusal güvenliği koruma adımı olarak savunuluyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Küresel krizlerden ve insani dramlardan sonra şimdi rotamızı kendi coğrafyamıza, Türkiye ve çevresindeki hassas siyasi dengelere çeviriyoruz.
Kürt coğrafyası, Ankara P K K arasında yeni süreç iddiası, H D P eş genel başkanı Erdoğan'la görüştü. Türkiye siyasetini sarsabilecek bir iddia. iki bin on beşte sona eren çözüm sürecinin ardından Ankara ile P K K arasında yeni bir sürecin başlayabileceği yönündeki spekülasyonlar güçlendi. Detaylar. Rudaw'ın kaynaklarına göre Halkların Demokratik Partisi eş genel başkanı Pervin Buldan ve beraberindeki heyet, P K K'nın silah bırakma sürecini ilerletmek amacıyla Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldi ve görüşmede sürecin yol haritası ele alındı. Bu gelişme, Türkiye siyasetinde Kürt sorununun çözümü konusunda yeni bir dönemin habercisi olabilir. Görüşmenin gerçekleşmesi bile tek başına hem iç hem de dış politikada gerilimi düşürme potansiyeli taşıyor. Ancak süreç, M H P'nin ve kamuoyundaki milliyetçi kesimin tepkisi nedeniyle hassas ilerleyecektir. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Türkiye, İsmail Saymaz'dan bomba kulis. İttifak dağılıyor mu? Kürt sorununda yeni bir sayfa açılma ihtimali konuşulurken, iktidar kanadındaysa ittifak çatırdıyor mu sesleri yükseliyor. Gazeteci İsmail Saymaz, Cumhur İttifakı'nın içinde ciddi çatlaklar olduğunu iddia etti. Detaylar. Saymaz'a göre M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Beştepe'deki resepsiyona katılmaması bu çatlağın en somut göstergesi. Siyasette semboller önemlidir. Bu durum sadece bir nezaket meselesi mi yoksa ittifakın temelindeki bir çatlağın işareti mi? Türkiye'nin siyasi istikrarı büyük ölçüde Cumhur İttifakı'nın dayanışmasına bağlıdır. İttifak içindeki bir çatlak erken seçim iddialarını güçlendirebilir. Bu iddialar siyasi istikrarın nedenle kırılgan olduğunu gösteriyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Türkiye, yargıda temiz eller operasyonu iddiası Erdoğan'dan kritik sinyal. İttifak içi gerilimler ve artan yolsuzluk iddiaları atmosferinde şimdi de yargıda büyük bir operasyonun sinyalleri veriliyor. C N N Türk'te yer alan kulislere göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yargıda bir operasyona yeşil ışık yaktığı iddia edildi. Detaylar, bu operasyon adı konulmamış temiz eller olarak tanımlanıyor ve yargı içindeki yolsuzluk ile organize suçlara karşı geniş çaplı bir mücadele sinyali olarak yorumlanıyor. Bu iddia, hukuk devleti ve şeffaflık taleplerinin kamuoyunda yükseldiği bir dönemde ortaya çıktı. Eğer gerçekleşirse yargı ve emniyet teşkilatında önemli değişimlere yol açabilir, ancak bu tür operasyonların siyasi amaçlarla kullanılıp kullanılmayacağı konusunda da kamuoyunda şüpheler mevcut.
Türkiye, C H P'de rüşvet depremi, Bodrum Meclis üyesi tutuklandı. Yargıda temizlik iddiaları konuşulurken siyasetin yerel ayağında somut bir rüşvet skandalı patlak verdi. Ana muhalefet partisine mensup bir yerel yöneticinin rüşvet iddiasıyla tutuklanması
Türkiye'deki siyasi yolsuzluk tartışmalarını yeniden alevlendirdi. Detaylar. Cumhuriyet Halk Partisi Bodrum Belediyesi Meclis Üyesi Niyazi Atare, bir müteahhitten rüşvet talep ettiği iddiasıyla organize suçlarla mücadele ekipleri tarafından gözaltına alındı ve ardından tutuklandı. Bu skandal, yaklaşan yerel seçimler öncesinde muhalefetin güvenilirliği üzerinde ciddi bir gölge oluşturdu. C H P olaya hızlıca tepki göstererek ilgili üyenin partiden ihraç sürecini başlattı. Ancak bu olay, yolsuzluğun siyasetin geneline yayılmış bir problem olduğu algısını derinleştiriyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Kürt coğrafyası. Kerkük'te siyasi çatışma valilik seçimi gerginliği arttırıyor. Türkiye'deki iç siyasetten hemen sınırın ötesine, Irak'ın en hassas noktalarından birine, Kerkük'e uzanıyoruz. Kerkük sadece bir şehir değil, petrol, etnik kimlikler ve siyasi güç mücadelesinin kesişim noktasıdır. Detaylar. Irak Federal Yüksek Mahkemesi, Kerkük Valiliği seçim sürecinin yerel meclis tarafından yapılmasını onayladı. Ancak bu karar Kürt, Türkmen ve Arap grupları arasında valilik pozisyonu üzerinde yeni bir gerginlik yarattı. Kerkük'teki bu siyasi çekişme, Irak'ın etnik ve mezhepsel fay hatlarının ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Valilik pozisyonu üzerindeki anlaşmazlık, merkezi hükümet ile Kürdistan bölgesel yönetimi arasındaki ilişkileri de olumsuz etkiliyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Kürt coğrafyası. Rojava'da gerginlik tırmanıyor, Türkmen cephesinden sınır ihlali iddiası. Irak'taki etnik gerilimden Suriye'nin kuzeyindeki bir başka hassas bölgeye, Rojava'ya geçiyoruz. Burada da sular durulmuyor. Detaylar. ANHA ve yerel kaynaklar, Türkmen cephesine bağlı grupların Afrin'deki dükkanları kapattığını ve bölgede gerginliği artırdığını bildirdi. Bölgede istikrarın sağlanması çabalarına rağmen Türkiye destekli gruplar ile yerel yönetim güçleri arasındaki gerilimin devam ettiğini gösteriyor. Kuzey Suriye'deki bu gerginlik, bölgesel güç mücadelelerinin ve vekalet savaşlarının sürdüğünü gösteriyor. Türkiye'nin bölgedeki etkisi ve Suriye'deki Kürt yönetimine karşı politikaları istikrarsızlığın ana kaynaklarından biri olmaya devam ediyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Siyasi ve askeri gerilimlerin gölgesinden çıkıp şimdi geleceği şekillendiren iki güce bakıyoruz: ekonomi ve teknoloji. Bakalım bu alanda umut mu var yoksa yeni tehditler mi?
Türkiye, Bakan Şimşek'ten ekonomi mesajı. Türkiye'yi küresel oyuncu yapıyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Türkiye için büyük bir vizyon çiziyor. Hükümetin hizmet ihracatına odaklanarak döviz girdisini arttırma ve ekonomiyi yapısal olarak dönüştürme çabasını gösteriyor. Detaylar. Bakan Şimşek, hizmet ticareti alanında Türkiye'yi küresel bir oyuncu haline getirme vizyonunu açıkladı. Bu vizyon, hükümetin ekonomik programına olan bağlılığını yansıtıyor. Peki bu vizyon bizim cebimize, günlük hayatımıza ne zaman ve nasıl yansıyacak? İşte asıl merak edilen bu. Hizmet ticareti, turizm, yazılım ve sağlık gibi alanlarda büyük potansiyel taşısa da bu hedeflere ulaşmak için makroekonomik istikrarın sağlanması gerekiyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Kürt coğrafyası. Erbil'de elektrik reformu bir buçuk milyon kişiye yirmi dört saat kesintisiz güç. Türkiye ekonomisi için vizyonlar çizilirken komşumuz Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nde somut bir başarı hikayesi var. Ekranda gördüğünüz yirmi dört, Erbil'de bir buçuk milyon insana sağlanan kesintisiz elektrik hizmetini, yani yirmi dört saat isim geliyor. Detaylar. Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başbakanı Mesrur Barzani, Runaki programı kapsamında bu başarıyı duyurdu. Irak'ın orta ve güney bölgelerinde kronik elektrik kesintileri yaşanırken, Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin bu başarısı, bölgesel yönetimlerin altyapı projelerindeki etkinliğini gösteriyor. Kesintisiz elektrik, bölgesel yönetimlerin meşruiyeti için hayati önem taşır. Erbil'deki bu başarı, Bağdat'taki merkezi hükümetin altyapı sorunları karşısında Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin farkını ortaya koyuyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Bilim teknoloji. Yapay zeka belediyeye indi. Melikgazi'de mega dönemi başladı. Teknolojinin iki yüzüne bakıyoruz şimdi. İlk olarak iyi haber, Kayseri Melikgazi Belediyesi yapay zeka destekli dijital asistan Mega'yı hizmete sundu. Detaylar. Mega, vatandaşların belediye işlemlerine yedi gün yirmi dört saat yardımcı oluyor. Bu, teknolojinin hayatımızı nasıl kolaylaştırabileceğinin güzel bir örneği. Yapay zeka asistanları kamu hizmetlerinde verimlilik potansiyeli sunsa da bu tür sistemlerin veri güvenliği konusunda da hassasiyetle ele alınması gerekiyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Bilim, teknoloji. Yapay zekanın bilişsel gerilemesi, sığ içerik tehlikesi. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Bilim insanları yapay zeka modellerinin model çürümesi adını verdikleri bir tehlikeyle karşı karşıya olduğu uyarısını yapıyor. Detaylar. Yayımlanan bir araştırmaya göre yapay zeka modelleri sürekli olarak internetteki sığ ve düşük kaliteli verilere maruz kalırsa bilişsel performansları düşüyor. Yani bir nevi aptallaşıyor. Bu araştırma eğer yapay zeka kendi ürettiği veya düşük kaliteli verilerle beslenmeye devam ederse insan zekasını taklit etme yeteneğinin gerileyebileceğini gösteriyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Tüm bu haber başlıklarını peş peşe sıraladık. Peki bütün bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Şimdi günün analizinde büyük resme bakma zamanı. Türkiye, doğuda kış erken geldi. Palandöken'de kar sürprizi. Ve günün sonunda tüm bu ağır gündemin arkasında doğadan bir haber. Palandöken'e yılın ilk karı düştü. Detaylar. Doğu Anadolu bölgesinde sıcaklıklar mevsim normallerinin altına düşerken Erzurum ve Kars'ın yüksek kesimlerinde kar yağışı etkili oldu. Bu haber bize siyasetin ve krizlerin ötesinde bir dünyanın da olduğunu hatırlatıyor. Kış turizmi açısından erken bir başlangıç anlamına gelse de çiftçiler için hazırlıksız yakalanma ve ulaşımda aksamalar riski taşıyor. Erken kar, bölge ekonomisi için turizm gelirlerinin erken başlaması anlamına gelebilirken aynı zamanda enerji ve ısınma maliyetleri konusunda da endişeleri arttırıyor.
Analiz, yorum, gündemin genel değerlendirmesi, küresel gerilim ve iç siyasetin kırılgan dengesi. Peki bugün ne gördük? Bir yanda füzelerin konuştuğu, gerilimin tırmandığı bir dünya, diğer yandaysa yolsuzluk iddiaları, ittifak içi çatlaklar ve bitmeyen siyasi çekişmelerle boğuşan bir coğrafya. Bugünün gündemi, güvenlik ve yönetişim krizlerinin iç içe geçtiği bir tablo çiziyor. Erbil'deki elektrik başarısı ve Melikgazi'deki yapay zeka atılımı gibi olumlu gelişmeler, bu karamsar tablo içinde yerel yönetimlerin ve teknolojinin çözüm potansiyelini simgeliyor. Ancak yapay zekanın sığ içerik tehlikesi, dijital dönüşümün bile kalıcı çözümler için derinlik ve kaliteye ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Sonuç olarak risklerin arttığı ve dengelerin hızla değiştiği bir dönemden geçiyoruz. Peki bu fırtınalı denizde yerel başarılar ve teknolojik umutlar bizi güvenli bir limana ulaştırmaya yetecek mi? Haberlerimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.